A Milli Futbol Takımı, 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu 4. maçında Gürcistan'ı 4-1 mağlup etti. Bulgaristan'ı 6-1 yenen milli takım Gürcistan karşısında aldığı 4-1'lik galibiyetle de büyük bir avantaj elde etti. Orkun K Ö K Ç Ü Y E D E K L E R D E, Vincenzo Montella Gürcistan maçına, Uğurcan, Mert, Melih, Abdülkerim, Eren, İsmail, Hakan, Arda, Kenan, Yunus ve Kerem ile başladı. Maçın ikinci yarısında değişikliklerine başlayan Montella'nın Beşiktaş forması giyen Orkun Kökçü'ye ilk 11'de yer vermemesi siyah beyazlı taraftarları tepkisine neden oldu. İlginç istatistik, Orkun Kökçü, Beşiktaş'a transfer olmadan önce milli takımda oynayabileceği 17 maçın 15'ine ilk 11'de başladı. Beşiktaş'a transfer olduktan sonra ise 4 maçta sadece bir kez ilk 11'de yer aldı. Beşiktaşlı taraftarlar bu istatistiğe dikkat çekti.